Arkadaşlar merhaba. Ziraat Bankası kartsız işlemler üzerinden telefon faturası nasıl ödenir? Bu videoda sizlere göstereceğim. Kartsız işlemlere tıklıyorum. Ardından sağ üstte bakın. Sağ üst kısımda ödeme işlemleri var. Buraya tıklıyorum. Ardından sol üst köşede fatura ödemeleri var. Bu alana tıklıyorum. Daha sonra telefon faturası kısmına tıklıyorum. Ee, bizim operatörümüz burada yok. Şu sol alt kısımdan diğer sayfaya geçiyorum. Evet, burada Vodafone operatörümüz var. Vodafone'a tıklıyorum. Bu işlem için bir T L masraf olacaktır arkadaşlar diyor. Evet diyorum, onaylıyorum. Ardından telefon numaramı buraya yazıyorum. Ve giriş tuşuna basıyorum. Tekrar telefon numarasını yazıyorum. Giriş tuşuna basıyorum. Fatura bakın burada kırk dört T L ödenmeyen bir fatura var. Buraya tıklıyorum. Ardından evet kısmına tıklıyorum. Devama tıklıyorum. Faturamız kırk beş T L olduğu için ben elli T L yatırıyorum.
Lütfen paranızı düzgün bir şekilde ekranda gösterildiği gibi para yatırma ün...
Ve giriş butonuna basıyorum.
Paranız tamamlanıyor. Lütfen bekleyiniz. Paranızın tutarı.
Onaylıyorum. Bakın fatura ödenecek. İade tutarı da dört nokta seksen beş T L yapacak bize. Evet tuşuna basıyorum.
Paranız yatırılıyor. Lütfen bekleyiniz. Para yatırma işleminiz gerçekleşmiştir.
Faturamızı yatırdık. Makbuzumuzu buradan alıyoruz. Bakın paramız yatırıldı. Sağ alt köşeden de para üstünü alabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Paralar da gıcır gıcır.